Göz kapağı estetiği, göz kapağına daha estetik bir görünüm kazandırmak veya daha fonksiyonel çalışmasını sağlamak amacıyla uygulanan elektif bir cerrahidir. Bu cerrahide göz kapağındaki fazla cildin yanı sıra gerekli olgularda orbita yağ dokusu veya orbicularis kasın bir kısmı çıkarılmaktadır. Blefaroplasti sıklıkla daha kozmetik bir görünüm kazandırmak amacıyla uygulanmaktadır ve dünyada en çok uygulanan estetik cerrahilerden biridir. Blefaroplasti sonrası hastalarda üst görme alanında açılma, kontrast duyarlılıkta artış, görme keskinliğinde artma ve astigmatta da düzelme olabilir. Başarılı bir blefaroplasti için hastaları ameliyat öncesi iyi muayene edilmesi, beklentilerinin iyi sorgulanması, iyi bir cerrahi teknik kullanılması ve oluşabilecek komplikasyon hakkında hastalara bilgi verilmesi önemlidir. Göz kapağı estetiği daha çok otuz beş yaş üstü bireyler tarafından yaptırılmaktadır. Çünkü göz kapaklarında yaşlanma belirtileri sıklıkla bu yaşlardan sonra görülmeye başlar. Fakat medikal olarak ihtiyacı olan herkesin her yaşta yaptırması mümkündür. Ameliyat göz kapaklarında devam eden yaşlanmayı durduramaz. Fakat beş on sene kadar etkisini sürdürür.
Kent Sağlık Grubu. İnsana verdiğimiz değere güvenin.